Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün solo girdim. Sıralı moddayız tekrardan. Şu sezon sıfırlanmasından bir kurtulamadık. Halen efsanede hesap arkadaşlar. Kasıyoruz misteği yavaş yavaş. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Like tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdi Aspirant kostümüyle çekiyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Çünkü Lightborn'la giriyordum. Tam girerken oyundan da birisi Aspirant istedi.
Hepsini ez ve geç.
Yarınki videoyu Aspirant'la çeker misin diye.
Minyonlar doldu.
Bu sefer oylamada Lightborn'u Aspirant geçti arkadaşlar. O yüzden Aspirant'la girdim. Ama tam Lightborn'la giriyordum. Haberiniz olsun. Aleykümselam. <clears throat> Kardeşlerim yarın Lightborn'la mı çekeyim, Can Kurtaran'la mı çekeyim? Bunu siz seçin. Yorumlara yazın ki en çok gelenle çekeceğim. Hangisini istiyorsanız artık oylamaya katılın.
Geri dönüş için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Aa evet, tanıdım. Şey değil misin sen? Kel senden bahsediyordu bu videoda. Evet. Olsun sen. Tamam dur. Kel cezanı verememiş, ben vereceğim şimdi senin cezanı.
Amacım yalnızca geleceği
Şimdi kardeşlerim. ADC'lerinde Mia var. O da öldü bile zaten. <clears throat> Şimdi Lancelot bizim redde. Alt tarafta Edith var. XP koridorunda Edith'i saldık. Bizim piklerimiz güzel. Karşıya göre bir tık. Edith'i sevmiyorum. Karşıda olduğu zaman nefretlik bir hero. Şuradan dolanacağım.
mükemmel sürekli antrenman
Blue'ların aldıklarını biliyorum ama TF'ye yetişmek için böyle yaptım. Şimdi Servet'e bir gidelim. Gel Servet buraya. Servet.
Topraklarımızın
Servet. Servet'i yolladık köyüne. Tamam. Şimdi Kel'in intikamını alıyoruz arkadaşlar. Gidelim şöyle bir alt tarafa doğru. Edit'e. Problem yaratmasın arkadaşlar. Şöyle sıza sıza gidelim. Saldır kardeşim. Saldır, atağını yap. Hemen keseriz. Sadece atlaman yeterli. Hadi.
elbet bir
Güzel, vakit kaybettirmedin. Güzel. Tamam. Sende kaldığı da iyi oldu açıkçası söyleyeyim kardeşim. Çünkü XP'sin, sen birazcık zor kill alırsın. O sende dursun. Cebine koy onu şimdilik.
uçsuz bucaksız bir dünyada doğdum.
Blue buff'um çıkıyor. Şuradan orman döne döne arkadaşlar Blue'uma da gideriz. <clears throat> Julian midde, Atlas üstte. Aslında Kerry görmedin mi gerçekten? Çimdeler oğlum. Ha tamam, ışınlanıyor Lu oraya.
Sadece az gelişmiş antrenman botları.
Tamam. Bir sıkıntı yok. Ama Kerry çok açılıyor da problem yok. Güzel, onu kestiler.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Bizimkiler biraz güçlü. Pik olarak onu fark ettim. Geliyorum kardeşim. Şöyle arkadan tabi dolanacağım. Mia şu tarafa kaçıyor arkadaşlar. Gördüm ultiyle. Lan nereye gittin? Ultisi bitti şurada ya. Ta. Gel saldırın burada bak.
Helal lan kardeşim. Helal lan kardeşim. Sen bizim kahramanımızsın. Helal sana. Atlamasaydı arkadaşlar kesemezdik yalnız. Açık ve net bu. Keserdik ama ölürdük. Deneseydik. Çocuk ultisiyle ya nereye kaçacağını şaşırttı bizi.
Selyük öğrencileri her daim kuralları
Oraya gider gibi yaptı. Oradan geri dönmüş. Kulenin altına döner o zaman dedik oradan.
Tetikte kalın.
Öbür tarafa dönmüş.
Dünyanın her zerresi tehlikeden ibaret.
<laughs> Hasta. Şimdi Servet midde itiyor arkadaşlar. Edit altta atladılar. Keser misiniz onu da? Kuni çok hasar yedin lan. Zaten canın azdı.
Keşke tüm bunlar bir rüya olsaydı.
Ben gelmeden atlamasan iyiydi. Ama işte o da ne yapsın? Boşa gelmiş olmasın diyor. Nereye gittin lan? <clears throat> Şurada bir yerde de.
Biz
Canı var mı ya? Ölmez ki. Enerjim yetmiyor çünkü. Arkadaşlar geriye atacak. Atsaydı ölürdüm. O yüzden hiç devam etmeye gerek yok. Direkt çıkacaksınız.
her şey bittikten sonra hayatlarının ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Zorlamaya gerek yok yani. Valla Turtle'la uğraşasım yok kardeşim şu anda. Çünkü Turtle'a böyle yardım edecek bir pick yok bu tarafta.
Asıl test başladı. Hazır mısın?
Luo ile hani Guni yardım etse biraz geç keseriz. Video sıkıcı olsun da istemiyorum. O yüzden Turtle'a yapışıp kalmak istemiyorum. Turtle'lar video dışında full alıyorum. Haberiniz olsun. Dur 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 dur. Servet. Tamam. Servet'i bir kovaladık.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Guni burada. Blue'lar var ama edit geliyor olabilir.
Ben buna hazırım.
Guni geldiği için. Edit geliyor geliyor. Tamam, yapacak bir şey yok. Guni geldiyse arkadaşlar Edit orada boş boş itecek değil.
Elbet bir gün Tedenia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Hesaplamak lazım onları. Bir hesap daha. Servet Sayar geliyor. Dur. Tamam.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Arkadaşlar Servet Sayar buraya geldi. Üste gideceklerdir.
Ve ben buna hazırım.
Üsteler. Çünkü Blue tarafından geri döndü ve midde gözükmedilerse burada olacaklar tabi. İyi, güzel güzel. Tarıyor zaten Kerry.
Ender'lar mı?
Ultisini attı. Devam. Güzel. Mia burada bir yerde. Yine nereye gittin çocuk? Çok geriye gitmiş. Kes Servet'i. Dur dur dur. Hasar. Oo çok iyi. Güzel. Helalsin. Ama o ulan 3. alatla geri dönecektim de çok hasar yediğimi fark ettim bir anda havadayken. Bilerekten süzülerek bu tarafa kaçtım artık. Normalde bir sağa bir sola bir tane de geri atarak üçüncüyle geri dönecektim. Kufra'nın vurduğu yere ama Mia aşırı derecede vurdu. Direkt ölürdüm. Riske atamam kardeşim. Neredesin lan? <clears throat> Gel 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 gel. Oo, yeter daha öl artık ha. Ben gider kardeşim. XP'ni 3. oldu sanırım bu düşüreli. Yok lan ikinci oldu.
Hissi. Ha, ne harika ama.
Benim düşüreli yani.
Dur bakalım. Ben kimi kestim? Bir de Servet'i kestim. Doğru, oyun başı. Aynen. Julian yani arkadaşlar.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Üste dikkat olalım da. Mia kasarsa yine vuruyor kardeşim ya. O çocuk vallahi ben sana bir şey diyeyim mi?
Servet öğrencileri her daim kuralları bilir.
Az önce gördünüz yani. 3. atla geri dönecekken o kadar fazla vurdu ki bana 4-5 vuruşla. Çok fazla hasar yedim yani. Ben midi açacağım arkadaşlar çünkü üst düştü. Üste gidip tutarsam bir anlamı kalmaz. Tutamayabilirim. O ihtimal var ve kulemizi alabilirler. Bu sefer onlar artıda olurlar. Artıda olmasınlar, eksiye düşsünler diye ben mid ile takas ettireyim şimdi üstü. Vallahi gelmem bir şey ifade etmez kardeşim. Açacağım. Tamam, güzel. İşte şimdi artıya geçtik çünkü midi açmış olduk. Ama altın açılmaması lazım işte. Lan Servet. Hayırdır Servet? Servet. Hayrola Servet?
Tüm insanlığın omuzlarımızda taşıyoruz.
Servet hayrola Servet? Hadi bakayım. Kelenin intikamı oldu. O kele öyle yapmayacaktınız. Adamın hem sen şeyini şey yap. Ondan sonra gel burada gururla ben Servet'im yaz. Şimdi kardeşim. Üstün açılması şart. Nerede bunlar? Mia ölüyse burayı tutmaya geleceklerdir diye düşünüyorum ama çok mu gerideler?
Biz aspirantlar insanlığın son umuduyuz.
Atlas'ı gördüm bir küçük haritada.
Pes edemeyiz.
Şimdi muhtemelen üstte ya. Atlas orada bak.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Ama Mia'nın önünü keselim şuradan. Mia gelecek. Umarım görüş vererek gelirsin. Çok üstten giderse arkadaşlar görüşünü alamam. Denemek zorundayız. Hadi oğlum. Hı.
İşim bitti.
Şöyle şöyle. Ulan o çarpmadı be. Yine çocuk bak orada bu sefer. Şöyle pençemi de attım. Kesin onu biriniz. Lan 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 lan. Şuradan kaç. Güzel, tamam. Çok güzel bir şekilde kaçtık ve Mia öldü. Harika oyun. İyi oyun. Çok güzel. Güzel kardeşim. Hemen gidelim red buff'ımızı alalım. Buff'larımızı bir tazeleyelim. Edit mid'e geldi yalnız bak. Alo. Olmaz ki. Şimdi buff'ımı alamam. Tamam, tuttuk onu. Normalde red buff alacaktım da ilk. Vallahi kule daha önemli arkadaşlar. Kule ile kazandığımız için
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
problem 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 yani. 16'ya 9 skorumuz. Takım güzel. Beğendim. Açık söyleyeyim yani. Güzel oynayana güzel derim arkadaşlar. Dünkü Granger'a birisi yazmış.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Muhtemelen hesabın sahibi yazmış. O soraydı. Sen yokken o vardı. Adama niye eşek diyorsun? Ya kardeşim. Oğlum bu arada ölüyorduk bak konuya dalacağız diye ya.
Benimle birlikte hayatlarımızın
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Daldıklarını sonradan gördüm. Kardeşim sora mora fora ne fark eder? Adam yanlış yapıyorsa yer lafı yani. Fidliyor oğlum adam. AFK yani. Benim ormanlarımı çalmaya çalışıyor. Blue'ya komik komik ulti atıyor. Kes burayı. Oymuş buymuş şuymuş ne fark eder? Ben yokken o varmış. Lan ben her zaman vardım. Ama ben sadece YouTube çekmiyordum.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Hesabını ona vermiş. Boostla atıyor. Tamam mı? Bu hesap sahibi zekasız Granger. Hesapta kim varsa o da zekasız yani. Bak ben yine arkasındayım. Bilmiyorum, ben zannetmiyorum gerçi ama yalan da olabilir. Güzel. Yalan da olabilir arkadaşlar da. Hiç fark etmez ya. Kim olursa olsun bak. En büyük kanallar bile olabilir yani. O hesapta kim varsa geri zekalıydı kardeşim o gün. Dünkü videomdaki Granger'dan bahsediyorum. <clears throat> Bye bye. Leş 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 servet. Leş servet. Güzel.
Asıl test başlamak üzere.
Ahmet varmış.
Hazır mısın?
Mehmet varmış. Gelip gelip değişik değişik. Vallahi gelip de sen onu yazdıysan o adamın eşek olduğunu değiştirmez bu. Adamı daha çok rezil ettin sadece kendinle beraber. Çünkü hesabın adı ile senin YouTube nickinin sonu aynı.
Keşke tüm bunlar sadece bir rüya olsa.
Tamam mı? Sen bu hesabı boostlatmak için vermişsin birine. O zaman. Bu kadar zekasızsın demek ki hesap boostlatıyorsun. Ya da boostlatmıyorsan da sen oynuyorsan da zekasız. Ya sen her türlü zekasızsın. O hesapta birisi varsa o şahıs da zekasız.
Sevrenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
O bir gerçek. <clears throat> Neyse bakalım.
Ender'lar mı? <laughs> Bunlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Evet kardeşim, şurayı bir tur daha itelim. Rahatlatalım koridoru. Yorumu yeni gördüm oyuna girmeden de. O hesapta sonra vardı. Sen kimsin? Sen yokken vardı, adama eşek diyorsun.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Eşek mi demişim? Çok pardon. O hesapta kim varsa eşek oğlu eşek.
Ve ben buna hazırım.
Neyse kardeşim şimdi. Bak ben Ahmet'e Mehmet'e laf etmiyorum. Hesapta kim varsa diyorum. Ben zannetmiyorum yine birisinin olduğunu ama. Kendisi bana geldi bu arada. O şu vardı dediğin de geldi. XP'den çıktı yok adamın. Ne genge geliyor ne şey geliyor. XP koridor benim Bloom'u basmaya geliyor. Dediğin şans da hala XP'ye yapışmış kule itiyor. Bir bana gelince kötü oynar millet zaten kardeşim. Sonra şey gelir. <clears throat> Bir ara Sensei ile beraber giren tank geldi bana.
Her daim kuralları bilir.
Adamlar Bloom'u basıyor. Oğlan orada şey yapıyor. Sesini açmış mikrofonunu. Hatırlarsınız o konuyu. Eski izleyicilerim hatırlar. Geğirme sesleri falan yapıyor. Blue'ya gelmiyor. Yine almış kuprasını. Diyorum ya bir bana gelince oynarlar zaten. Şey oynamazlar zaten. Bana gelen niyeyse oynamıyor kardeşim. Bana bırakıyor yükü.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebilirim.
Vallahi kimseyle sorunum yok da kardeşim. Eşek gibi oynayan adama da laf ederim yani. Dediğim gibi ama ben yine o olduğunu zannetmiyorum. Oysa da dediğim lafların hepsi birebirdir yani.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Tanışmıyorum ki. Tanımıyorum kimseyi. <clears throat> Lan Servet. Vay deli Servet vay. Gel lan bakayım.
Derim.
Servet'in kankası da burada.
Görmek. Ne harika ama.
Servet'i... Servet nereye gittin Servet? Tamam çık. Arkadaşlar Servet muhtemelen şu küçük şimdi bak. Ama çık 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 çık.
Asıl test başlamak üzere.
Vurursa ölürüm.
Hazır mısın?
Tamam, güzel. Çıkabildik. Ya kestiydim de Julian'ı. Çocuk son bakacağım çime gitmiş.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Bu orada da olduğu kesindi zaten. Küçük haritada gördüm sonradan. Bakalım şimdi de belki Luon'un içinde A kanalı, belki Kufra'nın içinde B kanalı vardır.
Elbet bir gün Terinia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Aman aman aman. Ağzımızı sıkı tutalım. <laughs> Ya oğlum eşek eşektir her yerde yani. Bu isim şahıs fark etmez.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Kuleyi açabilir miyiz? Açamayız. Açamayız. Şimdi onun hayranları da gelip bir şey yazmasın. Bak ben ne diyorum? Adama bir şey demiyorum.
Bir katliamdan insanlığın son umudu.
Adamın olduğunu da zannetmiyorum. Ama o adamsa eğer ki, yok o adamsa demiyorum.
Pes edemem.
O hesapta kim varsa eşek oğlu eşektir kardeşim. Adam benim Blue'mu falan çalmaya çalışıyordu ya Granger'la. <clears throat> Benim Blue'um çıkıyor arkadaşlar.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Benim Blue'um, benim Blue'um. Aman Granger falan yok değil mi takımda? Valla. Gelir melir ulti atar. Şöyle gideceğim.
Tetikte kalın.
Fanboyluk yapmayın arkadaşlar. Kim ne bileyim kim seviyorsan izle işte ya.
Terinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Ne yapacaksın? İzlediğin kişilerin anlaşmasına yani hayat şartları mecbur değil yani. Ben Ahmet'i sevmem.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Ahmet beni sever. Ben Mehmet'i severim. Mehmet beni sevmez. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Birisi gelip de bunların arasında fanboyluk yapıyorsa o üçüncü kişiye ne düşer biliyorsunuz.
Takımın bir kule yıktı.
Şuraları itelim. Şimdi belki de bazıları yorum atıyordu. Tam sen kimsin böyle söylüyorsun falan diye. Belki şimdi bu yorumdan sonra sildi. Değişik bir arkadaşlar var arkadaşlar. Bazen olabiliyor. Şöyle aldım mı? Alamadık lan. Aa, lan bunun cezasını bol halatla ödeteyim sana şöyle. Güzel. Ya hep oyundan bahsediyoruz ya. Bir de böyle
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
garip olaylardan bahsedeyim dedim. Gerçi garip olaylar yazınca YouTube'a çıkıyor zaten de. Bazen biz de yaşıyoruz böyle. Ben de burada anlatayım. Garip olay bu yani. Böyle bir yorum. <clears throat>
Keşke tüm bunlar sadece küçük bir rüya olsaydı.
Ama dediğim gibi hesabın ismi ile bana yorum atan YouTube isminin sonu aynı.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Boostlatıyor olabilir o zaman. Hesap boostlayan da adam değildir ki. Bu feederlar bize onlar getiriyor.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak.
Para için amelelik yapıyorlar. Kim boostluyorsa. Tam paranı kazan. Güzel de sonra millet uğraşıyor kardeşim senin boostladığın adamlarla.
Yani 150-300 TL için de adamın hesabına girip de milletin hakkını şey yapa yapa. Ama neyse ya kardeşim, değil mi?
Ayaklarımızın ne kadar olacağını hayal edebiliyorum.
<laughs> Boş ver, hadi bakalım. Şimdi Blue'umuzu alalım, oyunumuza fokuslanalım. He, konu nerelerden nerelere nerelere. Oğlum bu Lancelot da yok lan, o değil gerçi.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Pikachu, herkes Pikachu yapmış oğlum nickini.
Ve ben buna hazırım.
Niye lan? Bir sürü Pikachu geliyor. Sürekli bir karşımda Pikachu nick'i görüyorum ya. Pokemon'un yeni sezon mu başladı?
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Ne oldu? Arkadaşlar bu Lord'la bitirebiliriz. Yani ihtimali var ama içeriye güzel dalmamız lazım. Gözüm orada.
Tetik tutalım. Terinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Güzel. Mia kaçıyor arkadaşlar. Geliyorum Mia'ya. Şöyle şu taraftan keselim. Çok iyi. Mia'yı yolladığımıza göre ADC'leri yok artık. Bu Lord'u zor tutarlar. Şöyle ulan oha be. Dur. Tamam, güzel. Şimdi bitirebiliriz. Güzel. Tamam arkadaşlar, videoya çıkarken like atmayı unutmazsak sevinirim. Kendinize iyi bakın. MVP olmuş muyuzdur? 10-0-2 ama takımdaydı. Hiç takip etmedim skorlarını vallahi. Skorlarına bakmadım. Ne yalan söyleyeyim. Kardeşim. Zaten <clears throat> ya olmamışız lan, orada da görmedim de. Sen az bronz aldın ama iyiydin. Kötü değildin. Neyse kardeşlerim, yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.